Cittaslow Seferihisar 1. Uluslararası Plastik Sanatlar Sempozyumu adı gibi çok resmi bir buluşma değildi. Çok farklı ülke ve kültürlerden gelen sanatçılar hem gezdi, hem konuştu, hem üretti. Etkinliğin Seferihisar'da yapılmasının tarihi bir anlamı da vardı. Sığacık'a 2 kilometre uzaklıkta yer alan 3000 yıllık İyon kenti Teos, tarihte sanatçıların kenti olarak bilinirdi. 12 İyon kentinden biri olan Teos, Dionysos sanatçıları olarak bilinen dönemin heykeltıraş, şair ve oyuncularını vergi muafiyeti türü avantajlarla bünyesinde toplamıştı. 3. yüzyılda tarihte ilk kez sanatçılar burada bir sanatçı sendikası bile kurmuştu. Sığacık Limanı'nda Haziran ayında açılan Teos Marina'da çalışan sanatçılar üretirken hem bölgenin tarihinden ve güzelliklerinden hem de birbirlerinden etkilendi.
This symposium for me as it is the first symposium which arranged by Tuncay and
Bu üst düzey sanatçılar arasında olmaktan çok mutluyum. Kuveyt'te pek çok yeni dost kazanmış olarak döneceğim.
Rehan.
Ben bu çalışmalarımda Arap İslam sembollerini kullandım.
For me, it was a great experience to come here, and I was before in symposium in Izmir.
Kadınların gizemleri hakkında. Bu güzel doğadan da çok etkilendim. Nar, incir, zeytin.
This is my second time.
Burası Kur'an'da yazılan cennete çok benziyor.
No, this time I discover more Izmir and the beauty of the nature here and the people.
Çünkü kutsal kitapta cennette zeytin ve incir ülkesinden söz eder. Sanırım İzmir'i kastediyor.
I am very happy to be here. And great, great to be in Turkey, in this area.
Türkiye'de olmaktan çok mutluyum. Efes'i ve kıyı şeridini de gezdik. Bunlardan çok fazla birikim oldu bilincimde.
And the impressions are very deep.
Bu birikimi tuvale yansıtmak benim için büyük bir zevk.
We have a very good work. You can do things, you can paint, you have colors.
Ege'nin renklerini kullandım. Bej, beyaz, güneş sarısını, küçük tepeleri yansıtmaya çalıştım.
You have the impression from
Sanatçılar burada ürettikleri eserlerinden birer tanesini de Seferihisar Belediyesi'ne bağışladı.
Between drawing and painting.
Ben Münih'ten geliyorum, bağımsız ressamım.
So I draw the impressions I have here, I abstract it in my brain, and then I put colors on it.
Burası gerçekten harika. Çok ilham verici bir doğası ve atmosferi var. Benim için çok yeni bir yer. Bu deneyimi soyut olarak buradaki çalışmalarıma yansıttım.
That's the way I do it.
Bu yapıtlar sakin şehirde açılacak Çağdaş Sanatlar Müzesi'nin de çekirdeğini oluşturacak.
It's a beautiful place. I have been to Turkey several times, and it's the first time where I can say I love this place.
Heykeltıraşlık bir hayli ağır işçilik gerektiren bir sanat dalı. Türkiye'ye çok kereler gelmiştim ama buraya ilk kez geliyorum.
Really beautiful village, beautiful town, people are friendly, everything's very good.
Çok sevdim. Doğası, insanları, kentiyle çok sevimli bir yer.
The big stone that you see over there is actually my main project.
Benim projem orada gördüğünüz ışık ve gölgelerle çizgiler arasında bir oyun aslında.
So it's a game of lines, of shadows and light, really.
Onu bitirdim. Şimdi bu küçük parçalarla eğleniyorum.
So that work is finished, and now I'm just having fun with a little.
Burada olmaktan çok memnunum.
Bundan çok memnunuz. Umuyorum ki onlar da memnunlar burada gösterdiğimiz ev sahipliğinden. Eğer bu memnuniyet karşılıklı böyle devam ederse gelenekselleşmemesi için de hiçbir sebep yok. İnşallah sürdüreceğiz. Büyüterek, genişleterek sürdürmeyi düşünüyoruz. Ciddi emek var hepsinin arkasında. Ama gönülleri zengin hakikaten sanatçı dostların. Böyle bir sempozyum daha önce Türkiye'de hiç yapılmamış. Düzenleyen, organizasyonu gerçekleştiren arkadaşlarımın bilgisi bu. Bu da gurur veriyor. Seferihisar'a bu anlamda ciddi bir zenginlik kazandırmış oluyorlar. O nedenle hepsine minnettarız.
Sempozyuma Türkiye'den de önemli isimler katıldı.
Özellikle uluslararası sempozyumlarda ana hedef çok farklı ülkelerden, çok değişik tarzlarda çalışan sanatçıların bir araya gelmesi, yeni deneyimlerde bulunması, kendi birbirlerine deneyimlerini aktarmaları ve kolektif iş üretmelerini amaçlayan bir şeydir sempozyum. Yani çok da güzel üretimler çıktı, iyi sonuçlar çıktı. O açıdan da çok başarılı bir sempozyum oldu.
Seferihisar'ı nasıl buldunuz?
Seferihisar'a ilk kez geliyorum ben ve çok sevdim. Biraz soğuk <laughs> zamanla denk geldik ama çok güzel yani doğası, insanları çok güzel yani çok, çok mutluyum burada olduğum için.
Bir hafta süren sempozyum gerçekten de verimli geçti. Sanatçılar 10 gün boyunca sürekli çalıştı, üretti. Organizasyonda görev alan İzmirli ressamlar Reyhan Abacıoğlu ile Tuncay Topçu da yorgun ama mutluydular.
Biraz yorucu ama çok keyifli. Çok güzel işler yapılıyor ve Seferihisar için çok güzel bir etkinlik. Aslında Türkiye için çok güzel bir etkinlik. Avrupa'da ülkelerinde çok tanınmış, çok önemli sanatçılar burada bir arada ve çok güzel işler yapılıyor. Biraz Don Kişotluk yapıyoruz. Sıkıldığımız anlar oldu, yorulduğumuz anlar oldu ama biz bu Don Kişotluğu seviyoruz ve devam edeceğiz.
Çalışma ortamı çok iyi oldu. Yani belediyenin katkıları çok iyi oldu. Biz de kendimiz, Reyhan'la ikimiz beraber ne kadar eksiklik olsa da onları kendimizce kapatmaya çalıştık. Çalışma ortamında çok iyi atmosfer oluştu. Herkes çok iyi işler çıkardı. İyi eserler de kalacak buraya. İyi sanatçılar geldi. Ki herkes çok memnun. Biz de beraber olmaktan, burada olmaktan gerçekten çok memnunuz. İyi hissediyoruz. Yorgunluğumuzu hissetmiyoruz. İnşallah bunun devamını getirebiliriz.
Sempozyumda heykel ve resim olduğu kadar seramik ve diğer formlar da yer aldı.
I've never been to Turkey. I'm from the United States, and where I live is very cold.
Türkiye'ye bu ilk gelişim. Benim Amerika'da yaşadığım yer Boston oldukça soğuk.
I live in New England, in Boston, and so this is like paradise.
Burası cennet gibi çok güzel bir yer. Stüdyo olanaklarımız da çok güzel. Sanatçılar için her şey sağlanmış.
It's a beautiful place.
Çok iyi organize edilmiş.
And the studio space is lovely.
Uluslararası sanat sempozyumları yeni dostlar edinmek için çok idealdir.
Everything has been provided for the artists, very well organized.
Diğer sanatçılardan bir şey öğrenebiliyor, kendinizi geliştirebiliyorsunuz.
And as my colleague Soraya said, international art symposiums are about making new friends and making old friends too.
Değişik teknikleri ve vizyonunuzu paylaşabiliyorsunuz. Kültürlerin birbiriyle temasını, Türkiye, Avrupa, Amerika arasındaki paylaşımı sağlıyorsunuz.
I know Pirjo from another symposium from Finland.
Farklılıkları takdir ediyorsunuz, ortak noktaları keşfediyorsunuz.
Seferihisar'daki sempozyumda üretilen yapıtlar Sığacık Limanı'ndaki Teos Marina'da bir ay boyunca sergilenecek.